Hepiniz Büyükdere Plajı açılışımıza hoş geldiniz. Büyükdere Plajı'nı yaparken 13.000 metrekarelik bir alanda çalışma başlattık. Yaklaşık 1,5-2 aylık bir süreçte bu çalışmayı tamamladık. Burada kullandığımız malzemeler olsun, ürünler olsun, hepsi birinci sınıf kaliteli ürünlerdir. Gördüğünüz gibi burada bir mendirek yoktu. 15-20 gün içinde bir mendirek yapıldı burada. Bunların hepsi çok kısa sürede tamamlanıp hizmete açılmıştır. Sayın Başkanımız Mehmet Öntürk'ün hepinize çok selamı var. Onun ufkunda bu çalışmalar gerçekleşmektedir.
Öncelikle Sayın Başkanımızın çok selamı var. Kendisi şehir dışında olması münasebetiyle bir toplantı nedeniyle gelemedi ve size çok selam söyledi. Onun liderliğinde ve onun öncülüğünde hizmetlerimizi devam ediyoruz. Bu hizmetlerimiz yine kısa zamanda da göreceksiniz ki açılış aşamasında. Şu anda da Hatay'ın her noktasında hizmet vermekteyiz. Tüm halkımıza, hemşehrilerimize hayırlı olsun diliyorum.
Bizim Büyükdere halkına ve Büyükdere'nin zenginleşmesini gösteren bir model olarak Mehmet Öntürk Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey yapmıştır ve artı bizim bu menderek yani gerçekten Arsuz bölgesini yani coşturdu bir şekil.
Başkanım, ilk önce size teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Sağ olun, var olun. Bize seçimlerden önce vaat ettiğiniz gibi Büyükdere'yi gözde bir yer yapacağım demiştiniz ve sözünüzü tuttunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
İskenderun halkı için çok güzel bir yer. Gerçekten emek verilmiş. Yapanlara çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok beğendik. Böyle bir hizmetin Karaağaç Arsuz tarafında yapılmış olması gerçekten bizi halk olarak mutlu etti. İhtiyacı olan bir şeydi bu bölge halkının. Temiz, nezih kullanırsak halk olarak Çok daha güzel sonuçlar doğurur bence. Biz buradan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hatay'ın böyle bir yerlere ihtiyaçları var aslında. Birçok tesise ihtiyacı var. Güzel yeri güzel. Çocukların eğlenebileceği park da yapılmış. Yani denizden sıkılırsa parkla da oynar. Beğendik biz.